Dur bakayım.
Yemin ediyorum aç kalkacağım masadan ya. Şu masadan aç açına kalkacağım ya. Babuş sen bana bir tost basmasan mı ya?
Tost bassam.
Ha?
Sen dedeleri eve doldur, ceremesini ben çekeyim öyle mi? Sizi hiç az sakallı dedem, aksakallı dedem, do, do, dost sakallı dedem. Siz gerçekten lütfen üstünüze alınmayın ama sen her gördüğün sakallıyı alıp gelirsen, ceremesini ben çekersem tostu da bulamazsın, yakında masayı da bulamayacaksın.
Baba niye öyle diyorsun ya? Ya iki tane az ya. Onlar kendi aralarında anlaşıyorlar. İki tanesi şey yapar, kavga eder hep. Üç tanesi iyidir ya. Birbirini korur onlar.
En az üç dede diyorsun yani.
Yani.
O zaman kahvaltıdan sonra iş, banyodan sakallarını da bunları sen toplarsın.
Ah be babuş. Kalayım da yardım edeyim. Çok isterdim ama çok iş var dükkanda. Tır geliyor da bugün.
Tır mı?
Ha, tır geliyor. altmış iki tane lastik var. Sökeceğim onları. Tek tek onları tamir edeceğiz. Böyle dört hafta işimiz varmış. Çalışacağız. Köpek gibi çalışıyorum. Çok yoruluyorum ya. Hazırlan bebeğim. Sinemaya gidiyoruz. Avrupa sineması ama ben hiç hoşlanmam. Yerli sinemadan da başka sinemadan da. Kalk, giyin, gidelim. Öğrenci bileti yalnız. Gittiğimiz yerde ilk boş koltuğu bulup oraya otururuz hemen. Ne diyorsun?
Mecnun.
Efendim?
Ben senin aksine çalışan bir insanım ya. O yüzden ben öyle her kafama estiğinde çıkamıyorum.
Ya ne yapacaksın? İş, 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 çalış, çalış. İş, iş, ipe diz. O, o kadar saçma bir şey ki bu ya. Allah'ım sen mi kurtaracaksın ekonomiyi? Allah aşkına bir kendine biraz zaman ayır ya. Çık biraz hava al dışarıda. Muhteşem bir teklifle gelmişim ya. Bir haftadır bütün tekliflerime hayır dedin ya.
Onlar nedir?
Tiyatro bileti.
Hangi oyun?
Allah tam olarak bilmiyorum. Yabancı bir adı var ama alt yazılı. Akşam derbiye iki biletim var. Gitsek mi acaba?
Çok yakışmış saç.
Peru'ya takılma. Sadece bu hafta kadınlarla çocuklar alınacakmış maça. Ya siyah hanım taksaydım. Bu çok abartılı olmadı mı ya? Niğde'ye iki biletim var. Yüksek ihtimalle ilgilenmeyeceksin ama işte. O gelir fikrini değiştirip gelmek istersen otobüste cam kenarına ben otururum. Aklında olsun. Hayır benim anlamadığım şey ne biliyor musun? Sen bu vergi rekortmenleri sıralamasında böyle kafalara mı oynamak niyetindesin? Öyle bir niyetin mi var? Bunu açık açık bir konuşalım mı acaba ya? Bak ne diyorum? Kefenin cebi yok. Kefenin cebi yok Leyla. Burada iki tane bilet duruyor aslanlar gibi. Fikrin değişti mi biraz? Yanıyor.
İki bileti kaptın mı buraya geliyorsun ama ben gelemem Mecnun.
Neden sebep?
Çünkü işlerim var. Çünkü kendi yolumda ilerliyorum ve yolumu değiştirirsem eğer kaybolurum. Çünkü benim yön duygum yok Mecnun. Ben sadece bir kere hayatımda bir erkeğin peşinden gittim. Onda da bütün hayatım alt üst oldu.
Etkileyici bir son olsun diye öyle kalktım da. Yani nereye gideceksem sanki.
Hmm. Aa. Efendim? Efendim ne oldu? Acil mi? Ne acil ya? Ne? Ne? Babam mı ölmüş? Babam mı ölmüş yine? Tamam hemen geliyorum. Tamam hemen geliyorum. Leyla babam ölmüş ya. Hiç mi olmadı? Yemedin mi? Çok iyi oynadım ama.
Eh.
Orada bir telefon sesi olsaydı işte. Ben de o, o, o şey yapmadım ama. Oldu o zaman ben kaçayım hemen. Hemen daha fazla uzatmayayım. Oldu tamam.